Sevgili arkadaşlar, sevgili girişimciler, sevgili dostlar, hepinize güzel bir İstanbul gününden merhaba. Bugün sizlere 2016 Eylül ayında tamamen artık memurluktan atıldıktan sonra nasıl işlere girdim, bazı işlere nasıl bulaştım, neler yaptım, bunlardan bahsetmek istiyorum. 19 Temmuz 2016 tarihinde açığa alındık. Yani bizim hakkımızda bir karar verilecekti. Memurluğa devam mı edeceğiz yoksa atılacak mıyız? O süre içerisinde herhangi bir iş yapamadık. Çünkü hala memuriyetimiz devam ediyordu. Fakat yüzlerce işe başvurmuştum kariyer siteleri üzerinden. Açıkta olduğunuz süre içerisinde maaşınızın 3'te 2'sini alıyorsunuz. Yani zaten bir maaş aldım. 2 Eylül'de de işten atıldığımdan dolayı bir maaş aldım. Fakat iş arayışlarım devam ediyor. İşte bu arada da bir ücretsiz İngilizce kursu buldum. Oraya devam ediyordum. Yine İngilizce kursuna giderken amatör bir tiyatro kulübünde bir tiyatro yapmaya başladım. Gerçekten o da epey bir devam etti fakat oyunu sergileyemedik. Bunların ikisi de karşıdaydı. Birisi Etiler'deydi. Diğer kursa tiyatro kursu da Kağıthane'deydi. Sürekli oraya gidip geliyordum. Aşağıda da hani bunu anlatan, yani bu network'e başlama maceramı anlatan web sitesini kurdum. Küçük Başla, Büyük Düşün diye bir web sitesi kurdum. İlk iki yazımda da network'e nasıl başladığımı detaylı bir şekilde yazmıştım. Okumak isterseniz aşağıda linklerini bırakıyorum. Bir gün tiyatrodan dönerken saat gece 11 civarları falandı. 11'e yaklaşıyordu. Üniversitede tanıdığım bir arkadaşım böyle heyecanlı bir ses tonuyla beni aradı. Abi efendim işte dedi ki abi para kazanacağız, zengin olacağız. Dedim tamam kazanalım, zaten işe ihtiyacımız var da ne yapacağız? Abi dedi çok kolay ama dedi telefonda anlatamayacağım kadar önemli. Ben sana dedi bir video göndereyim, onu izle. Daha sonra tekrar görüşelim dedi. Tamam dedim. Ki bu network'te zaten heyecanlı bir şekilde arama, vaktinin olduğunu söyleyememe, sanki şeyde <laughs> çok vakitleri yok da gibi. Ya güzel bir adam davet etti. Yani benim dikkatimi çekmeyi başardı. Daha sonra işte videoyu gönderdi. Eve gider gitmez videoyu açtım ve izledim. İzlediğim video S-Coin'in yani Coinspace'in tanıtım videosuydu. İlk kez hani coin nedir, moin nedir hiç bilmiyorum yani. Umurumda değil, ilgilenmediğim bir alan. Artı bunun yanında işin network boyutu var. O zaten bambaşka bir şey. Bu şekilde videoları izledim. Daha sonra işte coin nedir, bitcoin nedir onları araştırdım. Gece saat 2-3'e kadar bulabildiğim bazı videoları izledim. Fakat orada kafama yatmayan en önemli şey işin içerisinde banka olması.
Yani banka varsa faiz vardır. Faiz varsa ben yokum. Ben yokum zaten o işte. Çünkü ben üniversite sınavına hazırlanırken bile faiz haram diye, faiz caiz değil diye faiz sorularını çözmedim. Sınavda dedim çıkarsa da yapmayacağım. Yani yapabileceğim bir soruysa yaparım ama onun haricinde ben bunu özellikle çalışmayacağım diye ben o kadar faize karşıyım. Çünkü Allah'ın haram ettiği bir şey. Bu tabii bir süre devam etti. Yani hani bu Ağustos ayına falansa benim bu işe girmem zannederim Eylül'ün sonu veya Ekim'in başlarına kadar devam etti. Orada tabii sürekli konuşuyoruz. İşte bu arkadaşım acayip sunumlar yapıyor. Türkiye'nin her yerini dolaşıyorlar. İnanılmaz paralar kazanıyorlar. Ben de tabii o arada emlakçılığa başladım. Onların işleri bayağı iyi. İşte evini satanlar olmaya başladı. Bu CoinsPace'e yatıranlar oldu. Arabasını satıp yatıranlar oldu. Bu arkadaşım da dedi ki benim bir evim var. Sen de emlakçısın, satar mısın? Dedim satarım, ilgileniriz. Sonuçta müşterisin. Yani arkadaşlar eğer o ev satılsaydı o arkadaşım evini o CoinsPace denilen işte ponzi veya titan denilen o zincire yatıracaktı. Tabii ben hani ponzi nedir, titan nedir o zamana kadar bilmiyorum. Network marketing olarak anlatılıyor. Network marketingi de bilmiyorum. Fakat işin içerisine girdikçe ben tabii bunları öğrenmeye başladım. Aslında ilk aldığım sunum bu değildi. Fakat ilk işim buydu. Daha sonra ben de yani o kadar şey yapınca baktım hani evet kazanıyor ediyor. Böyle işte yani işin ticari boyutu da var falan. Epey bir hani sunum yapınca olumlu bir taraftan bakmamı sağladı açıkçası. Tamam dedim ya hani 1000 lira da olsa gireyim. 1000 lira da olsa 1000 lira falan yatırdım yani. 15 günde falan çekiyorsunuz. En azından dedim hani 1000 lirayı işte 2 haftada bir çekersem kalan para içeride kalır diye düşünerek işin içerisine girdim. O zamanlar tabii insanlar bize güveniyor. Şimdiki gibi değil yani. Hani arkadaşlarımı çağırdım. Hani network sunumu olarak gösteriyorlar ya bu işe. İşte diyorlar ki senle beraber para kazanmasını istediğin insanları çağır. Beraber kazanın. Ben de oturdum, işte liste yaptırılıyor biliyorsunuz. Bunların hepsini detaylı daha sonra konuşacağız. Hani network'te neler yapılır, neler yapılmaz. Ben nerelerde yanlış yaptım, neleri yapmadım gibi birçok şeyi konuşacağız. İşte liste yaptırmamı söylediler. Dediler ki işte seninle beraber kazanmasını istediğin arkadaşlarını çağır, bir sunum yapalım. Tamam. Arkadaşlar yani ilk akşam evime sanırım 8 veya 10 arkadaş geldi. Yani tam hatırlamıyorum çünkü 2016, 2022 işte 5,5 sene geçmiş. Fakat Çağırdım. İnsanlar dinlediler. Çok meraklılar. Ve daha sonra tamam dediler, bir düşünelim. Ha, network'te şu da vardır. Yani masaya oturduğunda, özellikle çalıştığım bazı şirketlerde masaya oturunca iş bitireceksin diyor adam. Ya masada iş niye bitsin? Adama düşünme payı vereceksin, düşünme zamanı vereceksin. Belki de Coinspace'deki işte o arkadaşlar hani orada herhangi bir kayıt açma şey falan yapılmadı. İşte düşünme payı verildi. Velhasıl o arkadaşlar gittiler. Onlardan sadece daha sonra bir tanesi maalesef ki bu işe girdi. Benim vesilemle maalesef ki diyorum. Yani halen üzülüyorum yani onun için. Çünkü biz yanlış bir işe girmişiz ve onunla yanlış bir işe davet etmişiz. Bu yüzden üzülüyorum yani. İşte daha sonra Coinspace ile birlikte network marketing sektörünü araştırmaya başladım. Çünkü madem ki bir işe girdik, özellikle hani onunla alakalı videolar falan gönderiyorlar. Network marketing diyor ya, bakıyorsun. Tabii o zamanlar daha algılayamıyorsun. Yani iş gerçekten network marketing olduğunu düşünüyorsun. Yani bir ürün satıp o ürünün faydasını görüp para kazanabileceğini düşünüyorsun. Yani gözü kapalı insanlar para yatırılıyor. Yani orada ben gördüm, inanın arkadaşlar, öyle bir şey ki insanlar zaten çalışmak istemiyor. Kısa yoldan zengin olmak istiyor. İşte bakıyorlar ki Coinspace'de 15 güne para yatırıyor. İşte 3 ayda veya 4 ayda yatırdığın parayı geri çekiyorsun. Bunun örnekleri var. İnanılmaz, inanılmaz yani. Mecidiyeköy'de bir ofisleri vardı Trump Towers'ta. Oraya da gittik biz. Yani orada bir arkadaş var. Yani öyle bir anlatıyorlar ki ya genç bir arkadaş, yazık diyorlar. Yani o kadar ağzı var, dili yok. Ama diyorlar trilyon kazanıyor. <laughs> O ağzı var, dili yok. 22 yaşında bir çocuk, öyle anlatıyorlar ki acındırıyorlar da trilyon kazanıyor bu işten. Allah'ım ne günlerden geçtik yani arkadaşlar, anlatamam ya. Yani işte sunumlar yapılırken katlar, yatlar, sen çok kanat parası bile kazanamıyorsun yani. Böyle bir iş. Hani çünkü biz hani insanlara güven veren bir yapının içerisinden gelmişiz. Çevremizdeki insanlar hep iyi insanlar olmuş. Yani böyle dolandırıcı, düzenbaz insanlarla karşılaşmamışız ki. Karşılaşsak da çok canımız yanmamış ama gerçeklerle yüzleşmeye başlayınca, ticaretin içerisine girince, ki emlakta da ben bunu çok yaşadım. O kadar çok iğrenç, pislik, art niyetli insan var ki anlatamam. Çok şükür ki evet birilerine vesile olduk ama çok kişilere vesile olmadık yani bu işte de. Coinspace'te bir kişiye vesile oldum. Daha sonra eşim de bu işe girdi ama eşim tabii akıllılık etti. Her 15 güne bir parasını çekerek o içerideki parayı kurtardı. 1000 TL. İnanın oradaki rakamın bir önemi yok benim için. Ben de 1000 TL yatırdım ama sanki trilyonlarım dolandırılmış gibi o kandırılmak hissi var ya, o kandırılmak, aldatılmak inanılmaz bir duygu. Koca koca adamların seni kandırması var ya, inanılmaz berbat bir duygu arkadaşlar. Hani onların yüzü kızarmıyor. Kösele zaten onlar. Onlar şimdi başka işler de yapıyorlar. Ama biz o işleri yapamayız yani.
Utanmadan, sıkılmadan devam ediyorlar. Bu işin başındakiler yapmaya devam ediyorlar. Ve hatta öyle ki yani maalesef bu işi o kadar ayağa düşürdüler ki böyle animasyon gibi hoca tarzında bir adam ya işte CoinsPace helaldir, helal paranızı yatırabilirsin. Böyle iğrenç iğrenç videolar arkadaşlar. Ve daha sonra yaklaşık biz işe girdikten bir 3-4 ay sonra dediler ki ödemeler yapılmayacak. İşte bir zaman daha geçti. Arkadaşlar ödemeler kısa bir süre sonra yapılacak falan derken baktık ki şirket kapandı. Şirketin kapandığını öğrendik. Daha sonra zaten o işi bıraktık. O işi yaparken farklı bir sektör karşımıza çıktı. Lokal fırsat. Şimdi bir kere bu tozu yutunca, tiyatrocular der ya, sahne tozunu yutmak başka bir şey. Yutunca buradan ayrılamıyorsunuz. Network'e de bir kere girince borsa gibi arkadaşlar, yenildikçe veya kaybettikçe başka bir şeylerin peşinden gitmek istiyorsunuz. İşte karşıma o esnada lokal fırsat çıktı. O zaten bambaşka bir hikaye. Hayatımın trajedisi o. O asker sakınmaz, ailesiyle birlikte inanılmaz şeyler arkadaşlar. Bunları da anlatacağım bir sonraki videomda. Tabii ben yaşadıklarımı aslında bir network çatısı altında anlatmak istiyordum. Hani network'te neler yaptım. Artık bunu kronolojik olarak, hani yaptıklarımı kronolojik olarak anlatmak istedim. Belki böyle daha sağlıklı ilerleyebilirim. Daha sonra hepsini oynatma listelerine belki hani kanalın içerisinde işte yaptığım network işleri gibi ayırabilirim diye düşündüm. Emlak, evet, emlak işine ilk önce girdim ama bu işin temeli emlaktan daha önce atıldığı için ilk önce bu işi anlatmayı düşündüm. Sizlerle paylaşmayı düşündüm. Hani hep sahneye başarılılar çıkar, kazananlar çıkar. Ki siz de onun gibi kazanabilirsiniz, siz de onun gibi yapabilirsiniz. Ama işin geri boyutunda yüzlerce, binlerce bu tarz işlerde kazanan, kazanamayanlar, kaybedenler veya işe devam edip başarısız olanlar. Yavuz Bağcı gibi mesela. Yavuz Bağcı network marketingde çok önemli bir eğitimci ama 15 sene sıfır çekmiş adam. 15 sene sonra yanlış hatırlamıyorsam veya 12 sene sonra kazanmaya başlamış. Yani bu işin dinamikleri de farklı. Bunları da konuşacağız sırayla. Şu an S-coin için anlatacaklarım bunlar. Dediğim gibi yani bu tarz işler Türkiye'de biliyorsunuz tosun denilen, Çiftlik Bank'la birlikte, daha önce Titan denilen işlerle birlikte maalesef sektörün adı kirleniyor. Tavsiye ticareti olan network marketingin, ağ pazarlamanın adı bu şekilde kirleniyor. Sen ne kadar düzgün bir işe de girsen ilk önce anlattığın zaman ya boş işler diyorlar arkadaşlar. Evet ama bu işten paralar kazanan insanları gördüm. Gerçekten bu işlerden para kazanılabileceğini gördüm. Fakat geçmiş 5 yılda çok büyük acı tecrübeler yaşadım. O yüzden hani derler ya, Şu an hani kırmızı oda var. Oradan hani gelen hastaların çocukluğuna iniyorlar ya. Network marketing'de de benim geçmişimin aslında bir şeyleri geri planda yapmamın, şu an karşıma çıkan şirketlere artık güvenmememin aslında temel sebebi de bu. Niye? Çünkü ilk çıkan şirkette golü yemişiz yani ki ondan sonrakinde daha büyük gol yemişiz yani. Şimdi hangi bir şirkete güveneceksin? Hangi yöneticiye güveneceksin? Hadi sen güvendin, insanlar bu sefer sana güvenmiyor. Ya kardeş diyor sen hani tamam güzel bu işleri yapıyorsun da ya 5 senedir aynı seçtirik işiniz. Ya sen ne kazandın da veya sen ne yaptın da bize bu işi anlatıyorsun diyorlar. Yani olan bütün samimiyetimle söylüyorum. Evet, büyük paralar kaybettim. Maalesef o yok zamanda kredi kartından çekip ödedim. İşe girinceye kadar onların taksitlerini ödedim. Eşimle çok büyük kavgalar ettik bu konuda. Zamanım gitti, enerjim gitti ve en önemlisi de insanların güveni gitti arkadaşlar. Maalesef ki sizi ve bizi kullanarak bu insanlar 3-5 lira para kazanacağız diye bizim gibi iyi niyetli insanların, affedersiniz artık küfür eden arkadaşlar varsa o affedersinizden sonrasını onlara bırakıyorum ben. Lütfen ağzınız dolu dolu benim için o işi yapanlara küfredin arkadaşlar. Buraya kadar beni dinleme zahmeti ve sabrı gösterdiyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki iş tecrübemi dinlemek isterseniz lütfen kanalıma abone olun. Bu videomu da beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Sizin de bu konuda alakalı tecrübeleriniz varsa lütfen yoruma yazın. Çünkü çok fazla S-Coin'de mağdur var. Ya S-coin olmasa da bu tarz şirketler hakkında yorum yapabilirsiniz. Bakın şu an Network ile Ponzi'yi ayırıyoruz. Ben Network'ü maalesef Ponzi ile tanıdım. O Ponzi'yi ayrı yere bırakıyoruz. Network Marketing'i ayrı yere bırakıyoruz. Hepsini süreç içerisinde, zaman içerisinde anlatacağız, tartışacağız ve konuşacağız arkadaşlar. Bu işler böyle. İletişim yani. İşin temeli iletişim. Şimdi ben bunları bir yerlerde anlatmaya çalışıyorum. Adam diyor ki reklam yapıyorsun diyor. Beni gruptan atıyor. Veya ne bileyim izin vermiyor. Ya gerek yok böyle şeyler arkadaşlar. Yani tekrar çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Esen kalın arkadaşlar.